Ayvalık'a Edremit tarafından girdiğinizde e, Cunda'dan gelen yoldan sonra ilçeler garajından biraz önce hani meşhur Kırlangıç Zeytinyağı Fabrikası var diye belediye inisiyatifiyle burası bir A V M'ye dönüştürüldü. Tabii bazı hakları e, belediye Ayvalık Belediyesi üzerinde koruyor fakat güzel bir inisiyatif oldu. Mesela ne için tavsiye edebiliriz? Ayvalık'a geldiniz, biraz çok Ayvalık içinde karmaşaya yakalanmak istemiyorsanız belki e, yapacağınız bir şey. Hani burada gelip bir sürü yemek alternatifi de var. Ayrıca tur grupları için de gayet uygun. Şöyle bakıyoruz, Tavuk Dünyası'nı görüyoruz. Bursa Kebap Evi var. Popeyes var. Ee, yani birkaç daha böyle yemek alternatifi var. Kafeler var ve böyle çok güzel bir ortam sağlanabilir. Özellikle seyahat acentaları için de böyle Ayvalık'ta hani böyle kırk beş dakika bir saat mola verme yeri olabilir. Hem de hani tuvalet olanağı da Ayvalık'ta biraz daha zayıf olduğu için tuvaletleri ziyaret etme durumu da olabilir. Burada bir de Ayvalık Anadolu Medeniyetleri sergisi var. Müze demeyelim ama hani Ankara'da Anadolu Medeniyetleri sergi, e, müzesi var ya veya İstanbul'daki Arkeoloji Müzesi, onun mini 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 bir minyatürünü burada görüyorsunuz. Hani gitmeye değer mi? Evet değer. Ee, büyüklerin giriş ücreti yirmi lira. E, altmış beş yaş üzeri öğrenci gibi kişiler de, e, öğretmenler on liraya giriş sağlayabiliyorlar. Pazartesi hariç diğer günlerde on otuzdan on dokuza kadar şu an itibarıyla bu müze açık efendim. Hani müzenin de bilgisini vermiş olduk. Şöyle tekrar bakarsak işte Bursa Kebap Evi, Tavuk Dünyası, evet Popeyes, Burger King. Böyle hani kalabalık grubumuz olsa bunları belki Ayvalık'ta serbest zaman isterlerse, hani bir de müzeyi de görelim derlerse bir kötü fikir olmasa gerek. Ayvalık gerçekten hani çok böyle bir turizm yönünden, e, atılım yapacağına inanıyorum ve UNESCO listesine de giriyor ve belediye bu konuda aktif çalışmaları var. Yani Ayvalık farklı, Ayvalık farklı. Ayvalık'ı dikkatle takip edelim. Saygılar sunuyoruz.